Hepinize selamlar. Araba Proace City Toyota 2024 model. Aküsü bitiyor. Orijinalinde Varta marka. 70 amper EFB tip, sulu tip, start stoplu bir akü var. Akünün yeri burada. Hiçbir markayla reklam anlaşmam, işbirliğim yoktur. Bilginiz olsun. Kontrolleri yaptık. Akünün sağlığı, ömrü %5 gösteriyor. Zaten yolda da kalmış. Takviye yapsak gidecek, gittiği yerde gene kalacak 10 dakika sonra biliyorum. O yüzden akü değişimi yapacağız. Ama benim anlamadığım şey şu: 2024 model arabanın aküsü nasıl bitti? Beyefendi ikinci sahibi olduğu için çok da fazla bilgi sahibi değil. Genelde arabayı satarken yanlış anlamayın ne olur söylediklerimi. Bir tek dürüst benim demek istemiyorum. Ancak arabayı satarken genellikle çıkma akü takılabiliyor. Ne bileyim ucuz bir akü takılabiliyor. Start stopluysa start stoplu olmayan bir akü takılabiliyor. Ben bunları görüyorum. Yıllardır gördüğüm için rahatlıkla söyleyebiliyorum. O yüzden ne olur yanlış anlamayın beni. Herkes kötüdür demiyorum. Ama bunlar da var diyorum. Sahte ambalajlanmış aküler de var, etiketler de var. Marka değiştirme de var, ambalajlama da var. Her şey var, var, var. Akünün tarihi yeni olması lazım. Yeni olmazsa böyle sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Onun haricinde de bir yıllık akü ne olursa olsun, bir yıllık araba, ticari araba da olsa 55 bindeki bir arabanın aküsünün bitmemesi gerekiyordu. Çok yatırılmıştır muhtemelen veya arabada kaçak vardır. Dinamosunda da bir problem olacağını sanmıyorum bu model, bu kilometrede bir arabada. Ama akü hakkında bu yaşadığım olayla alakalı videolaştırmak, kanala atmak istedim. Proace City Toyota varsa sizde de 70 amper EFB tip bir akü takabilirsiniz. Yeri burada. AGM kuru tip akü de takabilirsiniz. Fiyatı biraz daha pahalı. Ömrü daha uzun olmaz. Bilginiz olsun. Daha iyisini takayım, daha uzun gitsin diye bir şey yok. Ortalama 3,5-4 sene gidiyor ama nedense ne hikmetse bu arabada başka bir sorun var muhtemelen. Bir sene gitmiş. Yolda kalmayın. Elektriğiniz bizden olsun. Başka videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.